Merhabalar Paraksilen Kimya izleyicileri. Alkenlerin adlandırılması ile ilgili orta seviye ve üzeri soruları içeren bir alıştırmamız var. Sınıftaki öğrencilerime uyguladığım bir alıştırma. Siz de bundan faydalanın istedim. Alken adlandırmasındaki püf noktaları burada. Sakın kaçırma. Bu önemli. Bak, alkandaki gibi temel bir test değil. Bu orta seviye ve ileri sorular içeriyor. Alken adlandırmasındaki püf noktaları gözünün önüne seriyor. Hadi bakalım. IUPAC isimlerini soruyor ilk sayfamız. Hemen bakalım. Çift bağ mutlaka ana zincirde olacak. Çift bağı içeren en uzun karbon zincirini seçtim. Bunu çift bağa yakın yerden numaralandırdım. Şimdi önce yan dalları söylüyorum. 2, 3, 4 trimetil. Sonra ana zincirdeki çift bağın yerini söylüyorum. Ve alken olduğu için penten diyorum. 2, 3, 4 trimetil, 1 penten. Devam ediyorum. Yine ana zincire çift bağı aldım. Çift bağları ana zincire alacak şekilde en uzunu seçtim. Nereden numaralandıracağım? Soldan başlasam ilk yandal 2'ye, sağdan başlasam da ilk yandal 2'ye geliyor. İkinci karbonda bir yandal, ikinci karbonda bir yandal var. İki yandal da metil. Karar veremedim. Bir sonraki karbona bakıyorum. Soldan başlasam üçüncü karbonda iki tane yandal var. Sağdan başlasam üçüncü karbonda bir tane yandal var. O zaman soldan başlayacakmışım. Nereden başlayacağıma karar verdim. Soldan numaralandırayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2'de, 3'te ve dahi yine 3'te. Sonrasında 4'te, sonrasında 5'te, sonrasında 6'da. Toplam 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane metil var. 2, 3, 3, 4, 5, 6 hegzametil, 1, 6 heptadien. Heptadien. 2 tane ikili bağ var. Buradaki D 2 anlamında, N de ikili bağ anlamında. 2 tane ikili bağ var. 1 ve 6 da ikili bağın başladığı yeri söylüyor biliyorsunuz. Hemen devam ediyorum. Başka bir alken bileşiği. Yine ne yapıyoruz? Çiftli bağların ikisini de ana zincire alacak şekilde, hatta üçünü de ana zincire alacak şekilde en uzun karbon zincirini seçtim. Bakalım üstten başlasak 2'de yan dal var. Alttan başlasak 2'de yan dal var. Ama üstten başladığımızda diğer yan dala daha yakın oluyoruz. O yüzden üstten, sol üstten başlayacağız. Bütün yan dallara, pardon yanlış söyledim. Bütün çiftli bağlara en küçük numarayı vermek için. Bakın şu an başladığım yerden çiftli bağlar 1'e, 3'e ve 6'ya denk geliyor. Eğer diğer taraftan başlasaydım 1'e, 4'e ve 6'ya denk gelecekti. Bu yüzden çiftli bağlara bakıyorum öncelikle. Çiftli bağlar. Çiftli bağlarla karar verebiliyormuşum. Yani yan dala bakmama gerek yokmuş. Hadi isimlendirelim. Bakın 3'teki yan dalın adı etil. Önce etili söyledim. Yan dalları da alfabetik sıraya göre söylüyorum. 2'deki, 5'teki ve 6'daki yan dalların adı metil. Bu yüzden 2, 5, 6 trimetil oldu. 1, 3, 6 hepta, tri, n. N'den 3 tane var. Ne oldu? Heptatrien oldu. Nasıl? Hak verdiniz değil mi? Test güzel bir testmiş. Burada bir amcamız var. Bir amcanın adlandırılması soruluyor. En uzun karbon zinciri, ikili bağı ana zincire aldım. En uzunu seçtim. İkili bağa yakın yerden numaralandıracağım için kafam rahat. Ne oldu? 3, 4, 4, tri metil 1 penten oldu bileşiğin adı. Devam ediyoruz. Sorunuz varsa yazarsınız. Bakın çok önemli. Çok önemli. Siklolarda ikili bağ mutlaka 1 ile 2 arasında denk gelecek. Ya 1-2 turuncuyu seçeceksin ya 1-2 maviyi seçeceksin. Turuncu mu mavi mi? Çift bağ mutlaka 1-2 yanına denk gelecek ya. Başka çift bağ yoksa yan dalı minimum numaraya vereceksin. Bak tüm yan dalları değil. En yakın yan dalı minimuma vereceksin. O zaman mavi 1-2'yi seçiyoruz arkadaşlar. Yan dala direkt 1 numarayı veriyoruz çünkü. Mavi 1-2'de yan dal direkt 1 numarada. Anlaştık değil mi? Yan dala minimum numarayı vereceğiz. Tüm yan dallar değil. En yakın yan dala minimum numarayı vereceğiz. Dolayısıyla bileşiğimizin adı 1 etil 3 6 6 trimetil sikloheksen. Halkalı alkenlerde çiftli bağ zaten 1 ile 2 arasında denk geldiği için bir tane çiftli bağ varsa 1 demenize gerek yoktur. Sikloheksen diyebilirsiniz. Ha, bir sikloheksen de diyebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı değil. Şimdi çift bağlara minimum numarayı vermek için ya 1, 2, 3, 4, 5, 6 turuncu ya 1, 2, 3, 4, 5, 6 mavi veya turuncunun tam tersi 1, 2, 3 çok karışacak. Dur dur dur. Bütün alternatifleri yazmayalım. Şimdi çiftli bağlar ne yaparsak yapalım 1 4'e denk geliyor. O yüzden yan dala minimum numarayı vereceğiz. Yan dallarda ikisi de eşit uzaklıkta kimi seçeceğiz? Alfabetik sıra artık burada arkadaşlar. Alfabetik sıra şuna minimum numarayı vereceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Anlaştık değil mi? Hocam niye 1, 2, 3, 4, 5, 6 demedik? Fark etmez. İkisi de aynı. Ama turuncuyu siliyorum. Bir daha soruyorum. Hocam niye 1, 2, 3, 4, 5, 6 demedik? Alfabetik sıra etenil. Alfabetik olarak metilden daha önce geldiği için turuncuyu seçmedik. Mavi isimlendirmeyi seçtik. O zaman bileşiğin adı ne oldu? 3 etenil. 6, pardon orada virgül değil çizgi var. Metil 1 4 siklo hegza dien. İki tane ikili bağ olduğunda ikili bağın yerini söylüyoruz. Bunu unutmayın. Etenilin diğer adı vinildi. Vinil de diyebilirsiniz ama alfabetik sırada etenile dikkat etmek zorundasınız arkadaşlar. O hemen kolay tak 1 dedik. Yandal. Ne oldu? 1 siklopentandı siklopentil. 1 sikloheksen. 1 demesek de olur biliyorsunuz. Burada ikisi de olacağını göstermek için 1 dedim. En uzun karbon zinciri çift bağları ana zinciri aldım. Hemen bakıyorum hem çift bağ hem yan dala en yakın olması için fark etmişsinizdir. Şuraya 1 diyeceğiz. Yan dal 2'ye denk geliyor. 3, 4, 5, 6. 2'deki yan dal siklopropil, 4'teki metil, 4 metil, 2 siklopropil, 1, 5 hegzadien. Halkalı yapıyı da görünce tanımak zorundasın. Halkayı ana zincire katamazsın. Ya halkan ana zincir olacak ya düz zincirin ana zincir olacak. İkisinden birini seçeceksin, unutma. Hadi devam ediyoruz. IUPAC adları verilen alkenlerin açık formülleri. Ne yapıyorduk? Önce ana zincir. 1 heksen yazıyorsun. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir de ikili bağ var. Şimdi yan dalları yapacağız. 2 ve 4'te metil var. 2'de metil, 4'te metil var. Şimdi hidrojenlerini tamamlayacağım. Neye göre? Karbonun eksik bağ sayısına göre. Bak, birinci karbon 2 bağ yapmış, 4 yapması lazım. 2 hidrojene ihtiyacı var. İkinci karbon soldan 2, sağdan 1, yukarıdan 1, 4 bağ yapmış zaten. Üçüncü karbon 2 bağ yapmış, 4'e tamamlamak için 2 hidrojen. Dördüncü karbon 3 bağ yapmış, 4'e tamamlamak için 1 hidrojen. 2 bağ yapmış 2 hidrojen, 1 bağ yapmış 3 hidrojen. İşte bu 2,4 dimetil 1 heksen bileşiğimiz.
Devam ediyorum. Devam ediyorum. Hiç oyalanmayalım. 1 3 hegzadien 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1'de ve 3'te 2 tane çift bağımız var. Başka 3'te etil varmış. CH2, CH3. 5'te de metil varmış. Bütün yandalları bağladım. Ana zinciri yazdım. Sırada hidrojenler var. Birinci karbon 2 bağ yapmış, 2 hidrojen. 3 bağ yapmış, 1 hidrojen. 4 bağ yapmış. 3 bağ 1 hidrojen, 3 bağ 1 hidrojen, 1 bağ 3 hidrojen. İşte sana 3 etil 5 metil 1 3 hegzadien bileşiğinin açık formülü. 5 etil 2 3 dimetil 2 5 heptadien. Oo, hepta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2'de ve 2'de hemen gör diye yazıyorum. Ve 5'te ikili bağım var. Daha sonra 5'te etilim var. CH2, CH3. 2'de ve 3'te de metilim var. Hidrojenleri tamamlıyorum. İlk karbon 1 bağ yapmış, 3 hidrojen, 4 bağ yapmış, 4 bağ yapmış. 2 bağ 2 hidrojen, 4 bağ yapmış, 3 bağ yapmış, 1 bağ yapmış. İşte sana 5 etil 2 3 dimetil 2 5 heptadiyenin formülü. 1 3 diklor 3 metil 1 büten. Oh, kafam rahatladı biraz. 4 karbon Müsait Hoca da çok uzun karbonlar soruyor ya. Bu kadara ne gerek var? Sor 2 3 karbonlu yeter. 1 büten 1'e koyduk hemen ikili bağı. 3'te metil var. Hemen yerleştireyim. 3'e CH3. 1'de klor var. 3'te klor var. Hemen hidrojenlerini tamamlıyorum. 3 bağ yapmış 1, 3 bağ yapmış 1, 4 bağ yapmış 1 bağ yapmış. 3 hidrojen tamamladım. 1 3 3 trimetil siklopenten. Önce bir siklopenten yazalım. Siklopenten. İşte yazdım. Siklopentende çift bağ mutlaka 1-2 arasında denk geliyordu. 1'de metil var. 3'te ve 3'te 2 tane daha metil var. İşte 1 3 3 trimetil siklopenten bileşiğinin açık formülü. Devam edelim. Alkenlerde farklı bir soru tarzımız var arkadaşlar. Farklı bir soru tarzı geldi. Yine kendim yazdım diye söylemiyorum. Sadece bende olan bir soru tarzı. Yani varsa da ilk olarak ben yazdım. Ben bunu yazdığımda piyasada yoktu. Şu an baktığım organiklerde de çok görmüyorum. Aşağıda adları verilen alkenlerin adlandırılmasında yanlışlık yapılmıştır. Bu alkenlerin açık formülünü yazarak IUPAC kurallarına göre adlandırınız. Önce açık formülünü yazacaksın. Bak. 4 penten 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 4'te penten var. 1 de Ve 5'te metil var. Okey. Hidrojenleri tamamlıyorum. 2 hidrojen, 2 hidrojen, 2 hidrojen, 1 hidrojen, 1 hidrojen. Şimdi bu yanlışmış. Bunu doğru adlandır diyor. Hemen bakıyorum bak. Ana zinciri seçtim. Burada hiç yandal yok ki. Adam yandalları yanlış seçmiş. Bir de numaralandırayım. Belki numaralandırma da yanlıştır. Çiftli bağa yakın yerden numaralandıracağım. Evet. Numaralandırmayı da yanlış yapmış. Bileşikte hiç yandal yok. 2 de çiftli bağ var. Bileşiğin adı 2 heptenmiş. Nasıl ama? Çok tatlı değil mi? 2, 3, 3 trimetil sikloheksen. Dur bir sikloheksen yazalım. Sikloheksen, sikloheksen. Bir çift bağ koydum. Buna göre numaralandırıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ne diyor? 2'de, 3'te ve 3'te metil var. Metil var, metil var. Olmaz. Olmaz. Yanlışlığı hemen gördüm. Bariz bir yanlışlık var. Hem çiftli bağa hem yan dala bir numarayı vermek varken ben yan dala niye 2 numarayı veriyorum arkadaşlar? Öncelik yakınlık, çokluk değil. Hem yan dala hem çiftli bağa bir numarayı vermek varken nerede çok olduğu seni ilgilendirmez. Yakınlıkla karar verebiliyorsan çokluğa bakmazsın. O yüzden numaralandırma yanlış olmuş. Bileşik 1, 6, 6 trimetil sikloheksen olacak. Bir sikloheksen de diyebilirsin, sikloheksen de diyebilirsin. Hiçbir sıkıntısı yok. 5 etil 2 4 dimetil 1 4 hegzadien. Abo hocam böyle soru sorulur mu ya? Sordun kendin bile çözemiyorsun, eriniyorsun. Vallahi ayıp, bizden istiyorsun ya. Yazılıda böyle soruları soruyorsun. Korkmayın korkmayın, yazılı soruları değil bunlar. YouTube'a yazılı sorusu mu olur canım? 1 4 hegzadien 1 2 3 4 5 6. 1'de ve 4'te 2'de ikili bağ var. Başka 5'te etil varmış. CH2 CH3. 2'de CH3 ve 4'te metil varmış. Şimdi hidrojenleri tamamlayayım. 2 bağ, 2 hidrojen, 4 bağ, 2 bağ, 2 hidrojen, 4 bağ, 4 bağ, 3 hidrojen. Şimdi en uzun karbon zincirini seçiyorum. Bak en uzun karbon zincirini bir defa bu adam yanlış seçmiş. Ha, numaralandırması doğru ama en uzun karbon zincirini yanlış seçtiği için bu numaralandırmada da eksiklikler geliyor. 3, 4, 5, 6, 7 oldu. O zaman 2, 4, 5, trimetil 1, 4, hepta dien oluyor bileşiğimizin adı. Umarım faydalı olmuştur. Bu biraz daha orta seviye ve üst alkenlerde püf noktayı içeren bir yaprak testi. Görüşlerinizi, eleştirilerinizi bekliyorum, yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın.